Başarılar Erdemciğim.
Başarılar.
Dilersen sen başla.
Görelim tabloyu. Fransa ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu Zinedine Zidane demek istiyorum.
O zaman ben de Bayern Münih, Manchester United'dan devam ediyorum. Bastian Schweinsteiger.
Juventus ve Milan, benim en sevdiğim orta saha futbolcusu Andrea Pirlo.
O zaman ben de Fransız ve Bayern Münih'te oynayan Sacha Boey.
Bayern ve Juventus'u kapatmam lazım. De Ligt.
Aa, bu durumda iki yer kaldı.
Sıkıştırdım seni.
O zaman ben Juventus ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kapatacağım. Andrea Pirlo diyorum.
Milan ve Manchester United. İlginç bir şekilde aklıma gelmiyor şu anda. Ben Şampiyonlar Ligi ve Manchester United Ronaldo demek istiyorum.
O zaman ben de Milan ve Manchester United'ı kapatayım. Milan Manchester United Diogo Dalot.
Kazanan çıkmadı ama Milan ve Fransa'ya da Theo Hernandez diyelim.
Evet. Güzel bir oyundu. Tebrik ediyorum Erdemciğim.
Güzel tablo. Ben de seni tebrik ederim.
Güzel bir içerik. Oyunumuz beraberlikle sonuçlandı. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.